Sen çok mu tatlısın? Bak bakayım bana bir. Pişt. Sen çok mu tatlısın? Hadi gel, mama yiyeceğiz şimdi. Hadi gel mamaya. Mamalarımız bunlar. Gel ye minnoş. Minnoş. Hadi ye. Gel. Gel bakalım. Gel. Koş. Koş. Hadi gel. Gel. Gel buraya gel. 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 Gel hadi. Al anneciğim. Al anneciğim. Kavga etmek yok. Gel sen burada. Gel küçük kız. Gel küçük kız. Al bakalım. Gel buradan. Sen de buradan ye. Yahu sen bırak oraya. Hadi sen oraya. Sen gel bakayım. Al anneciğim. Sarı, sarı. Sen çok güzelsin. Sen çok güzelsin.